Yiğit Mert Tesisat Su Kaçak Tespiti Akçakoca'dayız. Burası apartman girişi şu an. Ve hemen girişin üstünden üst taraftaki dairemizden su kaçağı var. Müşterimizi aradı ve geldik. Termal kamerayla baktığımızda yoğunluğumuz tam şu tarafta, yani sağ tarafında. Sağ taraftan şu an izlediğiniz gibi sol tarafa doğru bir yayılma var. Hemen buranın üst katına çıktık ve kaçağımızı hiçbir yeri kırmadan sadece ufak bir alçıyı kırdım ve kaçağı bulduk. Birazdan yukarı çıkıp kaçağın nerede olduğunu size göstereceğim. Müşterimiz bizi bekledi, 2 gün boyunca yoğunduk fakat bizi bekleyerek çok büyük masraftan kurtuldu. Şimdi yukarı çıkalım, size kaçağın nerede olduğunu göstereyim. Evet. Termal kamerayla baktığımızda yoğunluğun lavabonun altından geldiğini gördük. Ve şuradaki soğuk su borumuzun birleşim yerindeki dirseğimiz içli içli dirsek çatlamış, kaçağımız oradan yapıyor. Ve müşterimiz bizi çağırarak bu döşemeleri kaldırmadan sadece ufak bir şurada işlem yaparak kaçağını gidermiş oldu. Olacak daha doğrusu birazdan müşterimize geçmiş olsun diyoruz. Tamirimizi de gerçekleştirdik. Sadece şu görülen yere ufak bir operasyon yaptık ve müşterimiz sıkıntısını gidermiş oldu.